Selamlar efendim. Parayı Ne Yapalım'ın bu haftaki bölümünde beraberiz. Yine parayı ne yapacağımızı konuşacağız. Ekonomiyle finansla ilgili genel gelişmelere şöyle bir bakacağız. Bu haftanın tabii en önemli gündem konusu uluslararası. Biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşının çözümlenmesine ilişkin toplantılar yapılıyor. Putin'le Trump görüştü. Arkasından da Trump'la Avrupa liderleri görüştü. Zelenski de vardı. Rutte vardı, NATO Başkanı, Finlandiya Başbakanı vardı. Ve görüşmeler iyi geçti gibi gözüküyor. Bir de şimdi bir tur daha görüşme olacak. Onda da olacaksa eğer üçlü görüşme Trump, Zelenski, Putin olacak. Olup olmayacağına bakacağız. Putin'in Zelenski ile aynı masaya oturup oturmayacağı konusu bence hala biraz muallak. Olursa benim için bir miktar sürpriz olur. Ama dikkat ederseniz piyasa fiyatlamaları üzerinde bu olayların çok büyük bir etkisi yok. Özellikle altın üzerinde herhangi bir etki olmadığını görüyoruz. Aynı zamanda dönüp baktığımızda Euro dolar paritesinin de bu toplantılarından, iyi niyet çabalarından, bu kadar büyük büyük uluslararası gelişmelerden çok fazla etkilenmediğini görüyoruz. Şimdi zaten ben size altın tarafında bunu grafikle göstereceğim. Bu işin bir tarafı. Bizim tarafımızda ise geçen hafta sizinle son parayı ne yapalım yaptıktan sonra bir önemli gelişme oldu. O da Merkez Bankası enflasyon raporu sunumu gerçekleşti. Ve enflasyon raporunda yıl sonuna ilişkin tahminde herhangi bir değişiklik olmadı. Sadece bantın altı yükseltildi. Biliyorsunuz zaten uzun uzun anlatmayayım. Ama işte %29 olan bandın üstüne yakın bir yerde enflasyon gerçekleşecek gibi genel bir rahatlık var. Ve bu manada da yine Merkez Bankası üstüne basa basa bizi ilgilendiren tarafını söylüyorum. Reel olarak faiz vermeye devam edeceğiz. Yüksek reel faiz vermeye devam edeceğiz. TL'nin reel olarak değerlenmesine devam edeceğiz. Artı sıkı para politikasına devam edeceğiz diyor. Demek ki ne demek bu? Çok fazla öyle faizler hızlı bir şekilde düşecek vesaire hikayesine çok fazla gitmeyin. Bir, finansmana erişimde problem var, reel sektör sıkıntı çekiyor vesaire diyorduk ya. Merkez Bankası'nda bu soruldu. Merkez Bankası dedi ki bizim öyle bir bulgumuz yok. Faizler yüksek diye reel sektörün zorlandığını falan biz de duyuyoruz ama rakamlara yansımış bir şey yok. Onun için yüksek faiz devam edeceğiz. Artı ihracatımızda, turizmde de çok büyük bir sıkıntı yok. Onun için TL reel olarak değerlenmeye devam edecek. Yani şirketlerin söylediğiyle Merkez Bankası'nın gördüğü arasında fark var. Onun için bu politikaya devam. Yani TL cinsi enstrümanlardan elde edilen getiriler döviz cinsi olanlardan daha fazla getiri sağlayacak, daha yüksek olacak teması devam ediyor. Şimdi ben size bu bölümde aslında Borsa yatırım fonları üzerinden farklı temalara yatırım yapmayı göstereceğim. Yani parayı ne yapalım diye sorduğunuzda elinizde bir araç olacak. 25 tane borsa yatırım fonu var. Bu borsa yatırım fonlarını ihraç eden farklı portföy yönetim şirketleri var. Bunlardan bir tanesi Ziraat Portföy, bir tanesi QNB Portföy, bir tanesi İş Portföy, bir tanesi Ak Portföy, bir tanesi de Osmanlı Portföy. 25 tane fon var. Hepsini size tek tek göstereceğim ve nasıl alıp satacağınızı göstereceğim. Böylece bundan sonra siz de rahatlıkla istediğiniz hisse endeksine, istediğiniz kıymetli madene, altına, gümüşe, dolara, TLRF buradan yatırım yapabileceksiniz. Şimdi buraya geçmeden önce şöyle bir borsanın son bir haftaki haline bir de altına bakalım. Ama ondan önce Parayı Ne Yapalım'ın bu bölümünün sponsoru Midas'a teşekkür ederim. Biliyorsunuz Midas birçok avantajı bünyesinde barındırıyor. Bunlardan bir tanesi Borsa İstanbul işlemlerinde bir komisyon olmaması. Bunun yanında hesap işletim ücreti vesaire olmaması, uluslararası yurt dışı Amerika borsalarındaki işlemlerde düşük komisyonla işlem yapabilmeniz. Bunun yanında bir de yeni bir özellik var. Ondan bahsetmek istiyorum. O da Midas'ın Pro özelliği. Burada aylık 950 TL vererek ne yapabiliyorsunuz? Derinlik bilgisine erişebiliyorsunuz. Kademe bilgisine erişebiliyorsunuz. Takas analizini görebiliyorsunuz. Alıcı satıcılar kimler onları görebiliyorsunuz. Yani aracı kurum dağılımını görebiliyorsunuz. Şimdi bir de bunu zaten daha önce göstermiştim. Bir de bunun üzerine yapay zekayla bu kademeler, takaslar vesaire ne anlama geliyor? Bunları siz nasıl okuyabilirsiniz? Onun bilgisi de yine Midas Pro'da var. AI ile direkt normalde ChatGPT'de nasıl konuşuyorsunuz? O şekilde size bunları normal küçük yatırımcının diline çevirip size bu konuda yardımcı oluyor Midas Pro. Şimdi borsa yatırım fonları, bunlar Exchange Traded Funds yani ETF'ler, yurt dışında ETF olarak. Türkiye'de de yurt dışında çok fazla, Amerika'da özellikle yatırımcı var, çok fazla para var burada. Türkiye'de yeni yeni gelişen bir alan. Ben öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki yıllarda çok daha fazla yatırım evrenini kapsayacak bir alan olacak burası. Normal yatırım fonlarımız neyse bu borsa yatırım fonları da yine onlara yakınsayacak. Tabii ki önemli avantajları var. Hangileri bunlar? Siz nereden görebilirsiniz? Şimdi ekranda burası herkesin browserında olan Tefas. Tefas'ta ana sayfaya geldiğimde fon karşılaştırmaya geliyorum. Fon karşılaştırmaya bastıktan sonra benim üst tarafta gördüğünüz menkul kıymet yatırım fonları, emeklilik fonları, borsa yatırım fonları var. Burada borsa yatırım fonlarına bastığınız zaman aşağıda bana borsa yatırım fonlarını getiriyor. Bunu 50 tane seçelim. Zaten yok o kadar. Gördüğünüz gibi bunlar benim borsa yatırım fonlarım. Şimdi ben bunları nasıl alabilirim, ne yapabilirim? 27 tane burada gözüküyor ama 2 tanesi aktif değil. Ak portföyün 2 tane şeyi. Şimdi buralarda siz 1 aylık getirisi ne olmuş, 3 aylık getirisi ne olmuş, 6 aylık getirisi ne olmuş onları görebilirsiniz.
Burada da fon türünün ne olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bunları nasıl alabiliyorsunuz peki? Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi bunları almak aynen bir hisse senedini alıp satmak gibi. Şimdi burada ben Excel'e geçeceğim. Excel'de sizin için çıkarttım. Şimdi bu Excel'de 25 tane fon var. Yukarıdan aşağı son bir aylık getirilerine göre sıraladım. Yanlış anlaşılma olmasın. Ve en yüksek getiri sağlayan fon QNB Portföy'ün QNB Temiz Enerji Endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu olmuş. Bakın dikkat edin, hisse senedi yoğun fon diyorum. Ne demek bu? Demek ki normal bizim yatırım fonlarımızda olduğu gibi burada da hisse senedi yoğun fonlar var. Hisse senedi yoğun fon ne demekti? %80, en az %80 Borsa İstanbul'da işlem gören hisselere yatırım yapan fon demekti. Bunların ne avantajı vardı? Bunlarda sıfır stopaj vardı. Aynen öyle şu anda ekranda gördüğünüz şu D sütununda hisse senedi yoğun fon diye yazan fonlarda stopaj sıfır. Onun için oldukça avantajlı. Peki ne barındırıyor bunlar? ETF'in yani borsa yatırım fonunun alameti farikası şudur. Bunlar herhangi bir kıymetli maden ya da bir döviz ya da bir endeksi taklit etmeye çalışırlar ve ederler. Onların performansı neyse bu fonların da performansı odur. Hemen burada dördüncü sırada mesela Ziraat Portföy'ün bist Banka Dışı Likit 10 Endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu var. Adı üzerinde bist fakat banka dışında kalan 10 tane en likit, en fazla alım satım gören, tabii ki muhtemelen en yüksek piyasa değerine yakın şirketler olacak burada. Demek ki siz Borsa İstanbul'da yatırım yapmak istiyorsunuz. Banka almak istemiyorsunuz ama büyük kağıtlardan olsun istiyorsunuz. O zaman bunu alabilirsiniz. Peki bunun ne kadarlık fon büyüklüğü var? 1.7 milyar lira. Oldukça büyük sayıda, büyük miktarda fonun olduğunu görüyoruz burada. Son bir aylık getirisi %6,5 olmuş. Bunu ben neyle kıyaslayayım? Bakın en altta Ziraat Portföy'ün bist Likit Banka Endeksi fonu var. Yüzde eksi 0.8. Niye? Çünkü son bir ayda tema ne? Ben her hafta anlatıyorum. Bankalar değil, banka dışı sektörlerin ön plana çıktığı. Şimdi eğer diyorsanız ki kardeşim bu saate kadar bankalar gitmedi, bundan sonra bankalar gider. İşte bu en alttaki Ziraat Portföy'ün bist Likit Banka Endeksi hisse senedi fonunu alabilirsiniz. ETF'lerle BYF'ler nasıl yatırım yapılır onu gösteriyorum. Ha derseniz ki yo bu tema devam edecek, o zaman tekrar az önce söylediğim fonu alabilirsiniz. Tabii ki diğerlerinden de benzer temalarda, benzer endekslere yatırım yapan başka portföy yönetim şirketlerinde ekranda gördüğünüz gibi var. Şimdi dönüyorum FinTables'tan. Bu az önce bahsettiğim bist Banka Dışı Likit 10 endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonunda hangi hisseler var? Bunların ağırlıkları ne?
Tabii ki ne olacak? Aselsan var. Görüyorsunuz %17.42 ağırlığı. BİMAŞ var %17.01. Türk Hava Yolları %15.61. Böyle aşağı doğru gidiyor. Tüpraş, Turkcell, Sabancı Holding, Koç Holding, Sasa'ya kadar gidiyor. Ve bu yan taraftakilerde ağırlıklar. Burada 10 tane var ve bunları toplarsanız da 100'ü bulursunuz. Çünkü ağırlığın toplamının 100'e gelmesi gerekiyor. Demek ki siz az önce bahsettiğim fonu alarak buradaki hisselere, yani bir kendinize sepet yapmış oluyorsunuz. Bu hisselerden oluşan. Peki hocam ben bunu nasıl alacağım? O kadar basit ki normal fon almaktan dahi daha basit. Neden? Avantajları ne? Şimdi bunun şu B sütununa iyi bakın. Sizin için bunları çıkarttım. B sütununda bunların kodları var, tickerları var. Yani fon gibi 3 harflerle değil, hisse senedi gibi böyle 5 harflerle bunları alacaksınız. Yani siz normal yatırım hesabınıza girip nasıl bir hisse senedi almak istediğinizde Garan yazıp Garan kaç paraysa onun fiyatını ödeyip onu alıyorsanız, bunlarda da bu B sütununda gördüğünüz ve az önce bahsettiğim için söyleyeyim, Ziraat Portföy'ün BIST Banka dışı likit 10 için ZP Ziraat Portföy, BDL Banka dışı likit. Bunun kısaltması zaten bu. ZP BDL yazdığınızda onu alabiliyorsunuz. Şimdi mesela bir tane daha örnek vereceğim size. Mesela bir altında ne var? Ziraat Portföy 50-30 endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu. Ne demek bu 50-30? BIST 50 var ya, hani ben size her hafta ne anlatıyorum? Hemen borsanın da son bir haftalık performansına da bu şekilde bakmış olalım. Gördüğünüz gibi son bir haftada %1'e yakın negatif. Bugün de yatay, salı öğleden sonra itibariyle ve biraz size daha önce grafikte göstermiştim. O 11.000, 11.000'in hemen altı zorlandığımız noktalara geldik. Şimdi burada 3-4 haftadır ne gösteriyorum size? Şu X tüm Y dediğimiz, yani 550 tane hisseden 100'ü çıktığımızda tüm eksi yüzde bizim performansımız son bir haftada ne olmuş? %2.92 olmuş. Demek ki endeksi yine geçmiş. Zaten 4 haftadır bizim yatırım temamız, trendimiz bu. Şimdi burada gördüğünüz altlarda ELOT yazıyor, görüyor musunuz? X bu 50-30 demek. Onun da getirisi %-1.43 olmuş. Bu ne demek? 50-30. BIST 50 var ya, BIST 50'deki hisseler var, BIST 30'daki hisseler var. BIST 50'den BIST 30'un çıkartılmış hali. Kalan 20 tane. Buraya da yine yatırım yapabilirsiniz. Mesela bu ekranda bu BIST 50-30'da hangi hisseler var? İşte biliyorsunuz son dönemki Destek Factoring, Kola, Oyak Çimento, Mavi, Kuyaş, Arçelik, Halkbank, Vakıfbank, Böyle aşağı doğru gidiyor. Sağda da ağırlıklar var ve burada haliyle kaç tane hisse var? 20 tane hisse var. 50 eksi 30. Yani siz diyorsanız ki ben BIST 50'ye yatırım yapacağım ama 30 baba kağıtlara yatırım yapmayacağım. Çünkü bu ara yan kağıtlar gidiyor. O zaman direkt olarak Ziraat Portföy'ün bu borsa yatırım fonunu alabilirsiniz. Daha böyle aşağı hepsinde tek tek üstünde durmayacağım ama temiz enerji, sürdürülebilirlik endeksinde olan gümüş, mesela gümüş yatırımını, altın yatırımını yine buradan yapabilirsiniz. Osmanlı Portföy'ün yine TLREF endeksi şu 16. sırada olan TLREF endeksi var. Bunun da son bir aylık getirisi ne olmuş? %3,35. Zaten TLREF de 3 aşağı 5 yukarı o kadar getiriyor. Bu da yeni bir ürün. Buralara bakabilirsiniz. Unutmayın, şurada fon türü hisse senedi yoğun yazanlar stopaj 0. Kalanları işte altındır, gümüştür. Onlar da normal fonlar gibi %17,5 stopaj var. Onu da altını çizeyim. Bu borsa yatırım fonunun bir özelliği de ne? Şimdi normalde siz eğer fon almak istiyorsanız o fonun bir valörü var. Yani T artı 1, T artı 2. Yani siz bugün bir fonu almak için emir verdiğinizde diyelim ki şu anda saat 3. Şu anda hisse senedi yoğun bir fon almak için emir verdiğimde ben bugün değil yarın akşamki kapanış fiyatından ancak perşembe günü fon alabiliyorum. Yani ben eğer hızlı hareket etmek istiyorsam bir kere bugünkü ve yarınki hareketten kesinlikle faydalanamıyorum. Satmak istiyorsam da satamıyorum. Maalesef hisse senedi yoğun fonlar, normal bizim bildiğimiz fonlarda böyle bir handikap var. Valör handikapı. Bu da uzun vadeli yatırımcı için problem değil ama kısa vadeli al-sat için sıkıntı olabilir. Borsa yatırım fonlarında ise aynen az önce söylediğim gibi bunlar borsanın açık olduğu sürece al-sat yapılabilen fonlar. Yani normal Ereğli hissesi, Garanti hissesi, Turkcell hissesi nasıl alıyorsanız bunları da yine o şekilde alıp satabiliyorsunuz. Bu portföy yönetim şirketleri burada piyasa yapıcı oldukları için buraya likidite sağlıyorlar. Onun için bu şekilde marjlar da çok fazla açılmıyor. Dolayısıyla alım satımda da ciddi bir problem yaşamamış oluyorsunuz. Farklı teknik detayları var. Farklı teknik detayları olduğu için de zaten o ilgili dayanak varlık ya da onu taklit ettiği endeksin performansı neyse onun performansına çok yakın hareket etmesi gerekiyor bu borsa yatırım fonlarının. Dediğim gibi altın yatırımınızı, hisse yatırımınızı, gümüş yatırımınızı, döviz yatırımınızı stopajı dikkate almak kaydıyla buradan yapabilirsiniz. Burada ben size son bir aylık, 3 aylık, 6 aylık getirileri de yine gösterdim. Ekranı durdurup bakabilirsiniz. Dediğim gibi önemli olan bu B sütunu sizin bakacağınız yer. Az önce bahsetmiştim. O 11.000 civarına geldik, buralar kritik diye. Gördüğünüz gibi bu bir band. Bandın üstündeyiz. Maalesef buralarda bir patinaj durumu söz konusu. Çok büyük siyasi vesaire çalkantı olmadıktan sonraki olma ihtimali tabii ki var.
Buralarda biraz dinlenip ondan sonra hareket etme niyeti var gibi gözüküyor. Ama tabii ki eğer biliyorsunuz yükselemeyen borsa düşer. Biraz daha buralarda oyalanacak olursa, çünkü yeni bir hikaye yok, yeni bir şey gelmiyor. Bilançolar beklentilerden iyi geliyor ama beklentiler çok iyi değil. Dolayısıyla ihtiyatlı olmakta fayda var diyorum 2-3 haftadır ki bir süredir yatay bantta gidiyoruz. Bir de altını göstereyim. Altında da biliyorsunuz bir üçgenden bahsetmiştik. 4 kere denemiştik. O üçgende artık üçgenin altına kadar tekrar geri geldi. Dikkat ederseniz altın fiyatları jeopolitik olaylardan etkilenmiyor. Yani onun kendi bir mecra var. O mecranda akıyor. Şu anda artık buralardan tekrardan en azından 3450'lere doğru ilk etapta bir hareket yapması beklenebilir. Ha, olur da şu yükselen aşağı doğru kırılırsa, ki ben çok ihtimal vermiyorum, o zaman onu tekrardan konuşacağız. Evet, faiz tarafında yeni bir durum yok. Tahvil faizleri %40'lar civarında oturmuş durumda. Biliyorsunuz TLREF %42 ile 43 arasında ki politika faizi zaten %43. Mevduat faizleri de yine ona keza geçen hafta söylediğim yerlerde Batı cephesinde çok fazla değişen bir şey yok. Onun için oralara girmiyorum. Para piyasası fonları yine hala aynı cazibesine devam ettiriyor. Dediğim gibi portföylerde bir süre daha yer almaya devam edecek. Kenara atılması gereken bir enstrüman değil. Evet efendim, bu hafta daha çok size ETF'ler üzerinden, borsa yatırım fonları üzerinden ne şekilde yatırım yapabilirsinizi göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bol kazançlar diliyorum. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.